Fotospor yaklaşık bir hafta önce Kerem Aktürkoğlu'nun transferiyle ilgili Hakan Safi'nin verdiği sözü tutup tutmayacağı ile ilgili sözle ilgili şu haberi yaptı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un, olur da seçimi kazanamazlar ya da süreleri dolduktan sonra Kerem Aktürkoğlu'nun maaşı kulübün üzerine yük olarak kalmasın diye transferi bitiren yönetici Hakan Safi'den teminat aldığı iddia edildi. Ali Koç F O T O S P O R U N haberini doğruladı, Başkan Ali Koç ise dün yaptığı açıklamada tam olmasa da Fotospor'un yaptığı haberi doğruladı. Hakan Safi, Kerem Aktürkoğlu'nun transferi için dört yıllık bir yatırımın altına imza attı. Allah razı olsun. Kendini alkışlama, biz alkışlarız. B E N F I C A D A K I maaşını üçe katladı. Benfica'da brüt bir nokta sekiz milyon euro alan Kerem'in cebine Fenerbahçe'de yıllık beş beş milyon euro girecek. Bu rakam beş yıl için yirmi yedi nokta beş milyon euro edecek. Bu rakamın dışında Kerem'in sözleşmesinde yer alan bonuslar, şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi, gol ve asist konusunda net bir bilgi yok. Tüm bonusların zor, kolay gerçekleşmesi durumunda Kerem'in maaşının yedi beş milyon euroyu bulacağı tahmin ediliyor. Bu da beş yıl içinde otuz beş milyon euronun üzerinde bir rakam ediyor.